Bütün annelerimizin ellerinden öperim. Hepsinin Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Başta kendi annem olmak üzere. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Buradan bütün tüm sporcuların Anneler Günü kutlu olsun. Bu ortamı sağlayan bütün ekibe de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Öncelikle annemin, kendi annemin ve bütün insanlığa güzel insanlar getirmiş annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Buradan da bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Hepsine sevgiler, saygılar.
Peki, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Tebrik
Bizler de teşekkür ederiz.
Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Başta Zübeyde Hanım olmak üzere diğer bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarım.
Peki, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Dünya Kadınlar Günü, Anneler Günü kutlu olsun. Her zamanki gibi tabii eşiminkini de kutladım.
Peki, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Buradan öncelikle takım arkadaşlarımın annelerini ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Bir şey değil.
Bakalım sen önce anneninkini mi kutlayacaksın, eşininkini mi kutlayacaksın? Merakla bekliyoruz. Birçok oyuncu annesinden başladı çünkü.
Çok zor soru hocam. Başta tüm annelerin öncelikle Anneler Günü kutlu olsun. Sevgili eşim ve değerli annemin başta olmak üzere.
Kılıbık önce eşim dedi.
<laughs> Herkesin ellerinden öpüyorum. Var olsunlar. Annelerimiz çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ayırt etmeksizin. Sizin de gelecekte olursa, şimdi varsa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki, teşekkürler tekrardan. Ayağınıza
Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkürler, başarılar.
Sağ olun, teşekkürler.
Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Öncelikle kendi annemin, sonra takım arkadaşlarımın, sonra da tamamen bütün Türkiye'nin annelerinin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Tüm herkesin, annelerin, anne olacakların, anne adayların hepsinin Anneler Günü kutlu olsun. Bu vesileyle kendi annemin ve eşimin de Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Annemin, annelerimin diyeyim, eşimin de annesi olmak üzere ve en güzel de 2,5 aylık anne olan eşimin Anneler Günü'nü kutluyorum. Güzel oğlum Can'ı da buradan öpüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsi bizim için çok değerliler, baş tacılar.
Çok teşekkürler, başarılar.
Tüm annelerimizin, onların cennetin biliyorsunuz ayakları altında. Hepsinin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Umarım hep birlikte daha güzel günler olacak. Bakalım.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum.
Ben